Sabahtan akşama kadar kocam beni harcayacak diye ağlasan da zırlasan da senin tek kurtuluşun, tek şansın kocan. Doğuma kadar ne yapıp edip onu kendine bağladın, bağladın. Yoksa onca ıstırabı boşa çektin say.
Ben bunları ezberledim babaanne. Ezberledim, yeter artık, duymak istemiyorum.
Ezberlemiş halim buysa arkamı dönünce Cenk aşağı, Cenk yukarı. Söylüyorum sana, o Cenk'in istikbali yok.
Çık dışarı babaanne. Çık dışarı, yalnız bırak beni, çık dışarı.
Ha, yalnız bırakayım da hem paraya hem de Cenk'e aynı anda nasıl kavuşurum diye dövün dur. Kafanda şu kadar akıl, kalbinde şu kadar gurur olmasın.
Çık dışarı! Çık!
Sen bir söyle bakayım bana. O gün bankada Cenk'i görüp de ne dedin de Allah'ın cezası diye telefona sarıldı. Ablanı aradı. Ben açtım. Ses vermedim. O Allah'ın cezası Ceren ne biliyor diye sordu. Sen ne yumurtladın da korkuttun adamı?
Hiç. Hiçbir şey. Boş boş konuştum. Canım sıkıldığı için ben bunun canını sıktım. Korksun istedim. Korksun, kaçsın istedim. Hiçbir şey söylemedim ben ona.
Öyle söylemedin, böyle söylemedin. Yakacaksın kendini. Yakacaksın, dımdızlak ortada kalacaksın.
Alışveriş çılgınlığından ben Damla'yla konuşamadım pek. Ama yani ben farkındayım. Durumu farkındayım. Durum biraz riskli. Yani ikisi için de riskli gözüküyor. Neyse yani ben ikisini de çekip kenara konuşamadım. Fırsat olmadı.
Belli. Bayağı meşgulmüşsün, terzilik yapmışsın.
Ne? Ne demek istediğini anlamadım.
Nedim'i diyorum, Nedim'e. Ellerinde giydirmişsin.
Sen nereden biliyorsun?
Yaklaşık 2 milyon civarında insan biliyor şu anda. Sadece ben değil.
Nasıl? Damla.
Story atmış.
Arar mısın? Arar mısın? Kaldırsın şunu. Ya ne münasebet, nasıl yapar böyle bir şeyi?
Telefonunu da evde unutmuşsun.
Unuttum. Çantamı almayı da unuttum. Senin yüzünden öyle fırlayınca.
Hem niye yolladın ki beni? Yani ne gerek vardı? Sanki senin kardeşin çocuk mu? Ben de bekçi gibi başlarında. Ne gerek vardı yani? Ne gerek vardı? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor sana ya? Cenk iyi misin?
Bir şey yok.
Peki. Niye almaya geldin beni?
Öylesine.
Hadi ama Agah'cığım. Bir düzelt şu suratını.
Ya Dünür'ün suratına nasıl bakacağım ben şimdi?
Abartma hayatım. Dünürünle arandaki ilk yüz kızartış mevzu bu değil.
Yeğenimin karşısına geçip nasıl açacağım ben bu mevzuyu peki?
Açacaksın Agah'cığım. Açmak zorundasın.
Şu kendimi düşürdüğüm hale bak. Çek verip yol verecekmişiz başımızdaki belaya göğe. Bu kız yine ortalığı karıştıracak Şeniz. Yalnızca bu para mevzusundan değil. Dilin ucunda masallar, yalanlar, bir dolu hikaye. Kim bilir ucu bucağı nereye gidiyor.
<laughs> Tam olarak ne söylemek istediğini anlayamadım ama bu saatten sonra o kızın yalanlarına kim inanır?
Ben de öyle dedim. Bin kez olsa bin kez konuşturmam. Bir tanesine bile inanmam ama o kızın dilinin altında yine var bir şeyler. Güya öyle şeyler anlatacakmış ki. Verdiğim paraya kuruşu kuruşuna değecekmiş.
Ben de Agah'cığım. O kız bende.
Şu köşkü başına yıkmıyorsam kızlarımın nikahına, yuvasına olan saygımdan. Yoksa sustum oturdum. O küfrü, o hakareti yedim yuttum sanma Agah Bey.
Annemle babana ne oluyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.